Tamam, geldi.
Sen konuşmayın ya, rica ediyorum kardeşim. Tamam mı?
Sen niye arkamdan konuşuyorsun?
Kaç yaşında adamlarsınız, evli barklı adamlarsınız, arkamdan konuşmayın.
Sen demin niye konuşuyordun? Güveni almışsın, boş boş sallıyorsun duruyorsun.
Tamam mı kardeşim? Güven içindeki bir sıkıntısını bana dile getirdi, ben de dinledim.
İçindeki sıkıntıyı anlatırken senin bana haysiyet şeref operasyonu mu çekmen gerekiyor? Tutmuşsun parayı buldu gitti bilmem ne.
Hayır kardeşim, haysiyetine şerefine kimse bir şey yapmadı.
Oğlum ben parayı bulup gitmiş olsam, para amacım para olsa sadece ben senin sıkıntılarına katlanmaya devam ederdim.
Haysiyetine şerefine kimse bir şey demedi kardeşim, bir şey demedi haysiyetine şerefine.
Ben 5 aydır senin hakaretlerine bir kere olsun sustum mu peki? Buna cevap ver bakayım.
Kardeşim sen niye bunları konuşuyorsun ki şimdi burada?
Kim kime yayına gel diye kimi arıyordu? Ben mi seni arıyordum, sen mi beni arıyordun?
Niye prim kasıyorsun? Niye prim kasıyorsun? Primci güvenlik. Niye prim?
Prim değil, prim olsa ben seni arardım yayına gel diye. Sen beni aramıyor muydun yayına gel diye?
Niye yayın açtın? Özelden arasaydın beni.
Sen özelden bana, sana özelden yazmadım mı oğlum ben?
Arasaydın şimdi özelden arasaydın. Niye yayında konuşuyorsun?
Abi sakin olabilir.
3 defa. Özelden nasıl arayayım ben seni?
Prim kasıyorsun sen.
Sen bana yayında yapıyorsun yapacağını.
Şu an prim kasıyorsun prim.
Tamam, sakin olalım konuş.
Sen bana yayında yapıyorsun yapacağını. Yayında bana operasyon çekme. Boş konuşma.
Prim kasıyorsun. Sen şu an prim kasıyorsun prim.
Ben prim kasmıyorum. Primi kasan sensin. Ben konuyu kapatmışım.
Arasaydın özelden. Emre'yi arasaydın beni bağlasaydın.
Ben konuyu kapatmışım. Bir dakika, ben konuyu kapatmışım. Senin arkandan sallamıyorum, bir şey yapmıyorum. Sen niye sallıyorsun benim arkamdan?
Tamam burada niye konuşuyorsun lan?
Ahmet dayı sakin ol, kurban olayım.
Sus lan.
Burada niye konuşuyorsun?
Tamam dur.
Kes sesini. O zaman adam olacaksın.
Ya kanka bu adam hasta ya, egoist ya. Boş ver konuş.
Egoist olan sensin. Senden daha egoisti yok.
Kanka egoist adamla konuş.
Arkamdan sallayıp durma bak.
Benim muhatap. Siktir git buradan ya. Yarram arasana beni. Niye buradan konuşuyorsun? Prim kasıyor abi. Burada konuşuyor. Açtı yayını amına koyayım işte yine algı yaratıyor. Kanka ben prim kasmam. Böyle şey de yok baba. Reddediyorum isteği. Bak yine istek geliyor, reddediyorum kanka. Yok kanka bitti. Prim vermeyeceğim kanka. Prim kasıyor bu adam şu an. Yarram niye burada yayın açıyorsun sen? Arasana beni özelden. He kaçtım kanka, aynen kaçtım. Kaçtım, korktum kanka. Emir Ali eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Adam prim kasıyor birader, ne yapıyor ya? Bak Serdar abi de geldi yine.
E, güzel karşılasaydın desen.
Abi yok yok. Valla ben abi şimdi büyük konuştuk artık. Geriye dönmek de olmaz Serdar abi. Çok büyük konuştuk.
Ama bugün tam sırası bak. Herkes bir araya gelebilir.
Yok abi yok. Vallahi yok. Bitti abi ya. Eskisi gibi olmaz yani abi.
Sen desen ki mesela o resmi tamam yükledim, ben espri yaptım. Beni biliyorsun desen. Yani Muhammedciğim beni biliyorsun.
Abi niye bunu açıklayayım ki? Kendimi ona niye açıklayayım abi?
Ama iyi bir herif lan.
Abi iyi olabilir. İyiyse cami yaptırsın. Benden uzak olsun abi.
Bitti yani, adam egoist abi.
Ben,
Bak adam hala burada. Hala yayın açmış. Bak boş boş konuşuyor. Bizim huzurumuzu kaçırdı abi, görüyorsun. Bursa'dasın, huzurunu kaçırdı.
abi herif de sinirli. Şimdi o resmi yediremedi kendine yani yaşı başı. Öyle desem mesela. Ben moruk espri yaptım desem mesela alttan alsan.
Abi mevzu espri yapmak yapmamak değil. Adam egoist bir konuşması var. Ben bunu sevmiyorum. Kavga esnasında bana dediği cümle şu. Bak bir daha seninle yayın yapmam, herkes de şahit. Bana bunu kullanamazsın abi. Bu cümleyi kullanamazsın.
Ama Can Baba o resim hakikaten biraz şey değil mi baba ya?
Tamam abi resim bak. Resim haklı olabilir resim fotoğraf konusunda.
Ha sen de desen ki mesela biliyorsun beni desen.
Yok abi yok, olmuyor ya. Bizden valla. Abi çok egoist bir adam.
Dur dur bakalım onlara bir bakıp geliyorum abi.
Zaten Twitter'da hashtag başlattım abi, egoist güvenlik diye. Şu an herkes biliyor.
Bir onlara bakıp geliyorum baba.
Bak abi bak. Ben sözümü yemem kardeşim. Ben delikanlı adamım. Ben bitti dediysem bitti. Bu kadar basit. Yarrak gibi yayın açmış burada konuşuyor ya. Kardeşim bir adam prim peşinde değilse ya dur hele bir amına koyayım, telefon ısındı yine ya. Bir adam prim peşinde değilse dayı burada konuşmaz kardeşim. Arar beni direkt, tamam mı? Derdin ne lan senin der. Burada ne konuşuyorsun amına koyayım, sen neyi dile getiriyorsun ya? Burada konuşulacak bir mevzu yok kardeşim. Burada konuşulacak bir şey yok. Bitti yani, buradaki kavgamız doğaçlama oldu zaten. Herkes kurgu falan dedi de ona. Emirhan eyvallah kardeşim, sağ olasın. Buradaki kavgamız bizim doğaçlama oldu. Tamam burada oldu ama sen niye bir daha yayın açıyorsun ki amına koyayım, beni çağırıyorsun? Primci ya, egoist primcinin teki ya. Geç anladık abi. Benim kafama da tüküreyim amına koyayım. Geç anladık abi. Konuşurum kardeşim arkasından. Adam benim arkamdan yayın açmış amına koyayım. Kanka. Kanka bu konuyu kapatın. Özelden arayın beyler, tamam mı beni?
Sen de o zaman özelden bana söyleyeceksin.
Tamam buradan konuşalım beyler, tamam.
Konuştuğumuz bir şey yok. Yani biz biri konuştu.
Bunu kapatın beyler.
Yayına alıp
Burayı kapatın baba.
Tamam, bir kişi konuştu.
ben şu an bir dakika, ben şu anda tartışmayı bir dakika, ben şu an sakin sakin soru cevap yapacağım seninle.
Bir kişi konuştu.
Bak delikanlı gibi cevap vereceğim ama.
Tamam burayı kapat, ara beni diyorum.
Ama bağırma olmasın.
Burayı kapat.
Arayacak bir durum yok. Burada sen burada salladın demin, ben de sana buradan cevabını veriyorum.
Lan niye burada prim yapıyorsun hala sen ya, yayın açıyorsun?
Prim değil, primi yapan sensin. Sen benim arkamdan sallıyorsun.
Ne yapıyorsun? Kendini rezil ediyorsun sen şu an.
Rezil olan sensin oğlum. Sen demin yayında niye arkamdan sallıyorsun?
Bu anlamıyor mu Emre? Bu adam niye anlamıyor kardeşim?
Sen bu demin söylediklerini geçen gün de yayında
Hayır, herkes
Bu adam niye anlamıyor baba?
söylemiştin. Bir dakika Emre.
Anlatır mısın? Güven konusu kardeşim.
Biz seninle akşamüstü yayın yaptık. Bir bekle,
Güven, güven.
abi can
2 saniye bekle, 2 saniye bekle. Emre,
tamam.
Kanka ben engelliyorum ya.
seninle akşam yayın yaptık akşamüstü.
Yakışıklı güvenliği engelliyorum ben.
Dinle dinle, yok dinle, kaçma, dur bekle bekle bekle.
Tamam engelli ama dur. Dur. Tamam.
Oo.
Bekle, cevabını ver da dur, öyle yok.
Tamam yok,
Bekle.
Ne engelli?
konuş abi, konuş.
Şu an kaçmış olursun.
Geldi mi? Muhammed prim geldi mi takipçi?
Prim değil, primi yapan sensin işte.
Kanka ben yayını kapatıyorum. Bu olayla daha fazla anılmak istemiyorum. Prim de gitmesin. Kapatıyorum baba. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.